Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Proton Gen 2 arıza ışığı nasıl söndürülür hem onu göstereceğim. Hem de biliyorsunuz ki bu araçlar benzinli, LPG'de sürekli arıza hata kodu veriyor. Yani motor arıza ışığı yanıyor. Hem onun hatalarıyla ilgili çözümleri size nasıl yaptığımı göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Proton Gen 2 ya da başka araçlar olması önemli değil. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi arkadaşlar burada birkaç tane almamız gereken araç gereçler var. Bunlardan bir tanesi şu görmüş olduğunuz OBD2 almanız gerekiyor. Bununla aracın beynine bağlanıp arızanın hata kodunu öğrenebiliriz. Sonra bu hata kodlarını ne gibi sorunlarla karşılaştığından dolayı açtığını öğreniriz. Şimdi arkadaşlar bizim aracımız yine bir hata arıza kodu verdi. Bunu hemen şimdi aracımıza bağlanacağız. Sonra onun çözümünü size göstereceğim. Arkadaşlar şimdi OBD2 aparatımızda bunu hem bağlanma yerini göstereyim. Hemen aracın şurada sigorta kutusunun olduğu yerde şunu şuradan şöyle takalım. Tamam. Lambaları zaten yandı. Görmüşsünüzdür. Şimdi buradan Bluetooth üzerinden bağlanacağız. Arkadaşlar öncelikle kontağımızı takıyoruz, anahtarımızı ve bir denemelik ben size arıza hatasını göstereyim. Şurada bir motor arıza ışığımız yanıyor. Onu da görelim. Bakın arıza ışığımız yanıyor sarı. Görmüş olduğunuz gibi şurası. Bakalım neymiş arızası, onu öğreneceğiz. İstop ediyorum. Şimdi arkadaşlar <clears throat> burada bir tane uygulamamız var. Uygulamamızın ismi Car Scanner, yani araba tarama. Görmüş olduğunuz gibi buradan bağlan diyeceğiz ama şimdi bağlan demiyoruz. Onun için arkadaşlar Bluetooth'umuzu açıyoruz. Şuradan Bluetooth'umuzu açtık. Aracımızın kontağını çalışma moduna getiriyoruz ama çalıştırmıyoruz. Kontak çeviriyoruz. Bu şekilde. Sonra bağlan diyoruz. Şimdi bağlan diyelim ve aracımıza bağlanıyoruz. Evet. OBD'ye bağlandı. Şimdi alt tarafta da bağlanıyor. Aracın beynine bağlanıyor. Şimdi hepsi bağlandı. Hata kodlarımız var. Bunu tıkladık. Oku diyoruz. Tekrar oku. Evet, şu an hatalarımız çıkıyor. Evet, 170 ve 172. Burada 170 araca az gaz gidiyor demek. 172 de çok gaz gidiyor demek. Bu P0 170 hata kodları ve 172'nin hata kodunun çözümleri bunlar. Bunlarla beraber şimdi P0501 de geliyor. Şimdi ben bunları temizleyeceğim. Buradan temizliyoruz. Evet, hata kodu silinirken bu şekilde arkadaşlar. Şimdi temizlendi. Aracımızı çalıştıralım. Bakın çalıştırıyorum.
Evet. Arızamız giderildi görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bununla ilgili aracın üzerinde LPG ayarlarını göstereceğim. Aracımızın arıza hata kodlarını öğrendik ve sildik. Şimdi ise aracımızın LPG beynine bağlanacağız. Bunun için ise bir tane daha bir aparata ihtiyacımız var. Arkadaşlar şunu da alıyoruz. ATİKER kablosunu aldık. LPG kablosunu. Bunun yanında bir de yazılımını verdiler. Yazılımını ise laptopumuzu kurduk. Laptopumuz şurada. Şunu da gösterelim. Bundan beraber aracımızın LPG beynine bağlanacağız ve size bunun parametrelerini göstereceğim. Şimdi bağlantılarını yapıyoruz arkadaşlar. Burada şu kısım, şurada aracımızın LPG beyninden gelen LPG elektronik beyni bu tarafta. Burada kablosu var. Bunu hemen takalım. Evet. Tırnaklı kısım şuraya gelecek. Şöyle takıyoruz. Bunu taktık arkadaşlar. Buradan ise laptopumuzun USB kısmına takacağız. Arkadaşlar bağlantılarını yaptık. Aracımızın göstermiş olduğumuz gibi laptopumuz burada. Evet. Şimdi aracımızı hemen bir çalıştıralım ve LPG beynine bağlanalım. Aracımızı çalıştırdık. Kablo bağlantı yaptık. Şimdi uygulamamızı açalım. USB kablomuzu taktık. Şimdi beyne bağlanıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi buradan parametrelerini göreceğiz hepsini. Evet arkadaşlar. Benzinde milisaniye diyor. 4.50-70 arası. Gazda 6.25 oralarda. Burada basınç arkadaşlar, gaz basıncı 1.36 34. Ben bunu bayağı bir yükseltmişim. Bunu düşürmek için elimde 10 alyan var. Bu 10 alyanla gaz beyninin üzerinden basıncını kısacağım. Hemen size göstereyim. Şu 1.33'ü oradan biraz düşüreceğiz. Çünkü zengin karışımı diyordu. Bunu zengin karışımı yani P0 172 verirse buradan basıncını birazcık düşürüyoruz. 10 alyan ile arkadaşlar buradan basıncını düşürüyoruz. Laptop'tan da bir yandan da bakalım basıncımıza. Evet. 30'a düştü. 37'den. Biraz daha düşürüyoruz. 26, 25.
Evet, düşürdük. 21. Bar basıncı 1.2'ye kadar düşürdük. Normalde olması gereken ayarlar bu. Bir de arkadaşlar burada şuradan parametrelerden tekrardan şuna bakalım. Şimdi şurada arkadaşlar ayarlar var. Benim daha önceden benzinde kullanıp da sonra gaz ayarı yapmıştım otomatikmen. Bu ayarlarda iken asla hata kodu vermiyor. Yani şurada zaten yeşil alan bizim kullandığımız alan. Şu arkadaşlar enjeksiyon saniyesi şu 1000, 2000, 3000 devir. Yani 5-6 bine kadar devire çıkmışız ve şuralarda kullanmışız. 159, 159, 161, 4000 devirde 161, sonra 3500 milisaniyede 169, 169, 170 gaz ayarları bu şekilde. Ben size arkadaşlar bu videonun altında bu ayarları size linkini vereceğim. Oradan indirip bir LPGC ya da bu LPG kablonuz varsa kendiniz de aracınıza yükleyebilirsiniz. Bu şekilde aracınız hata arıza kodu vermez. Bu bir şekilde. Şimdi ben bunun arkadaşlar bu enjeksiyon aldım kendim. Onları da değişimi yapacağım. Tekrar. Arkadaşlar aracımızın parametreleri bu şekilde. İsterseniz bakın videoyu durdurup buradaki ekran görüntüsünü alıp kendiniz de kodlayabilirsiniz ya da bir LPG'ye götürüp ayarlarını yapabilirsiniz. Söylediğim gibi basınç 1.2 ya da 3 olabilir. Bunda sorun yok. Bizim araçlar bu şekilde yapıyor çünkü. Parametreler bunlar arkadaşlar. Yepyeni videolardan tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.